Seni var ya yanlış koreografiyle yediler resmen. Sen böyle tek tek yersen uçacağım belki. Seni erittiler bugün içinde. Büyüyünce yine gelirsin inşallah. Teşekkür ederim. Sağ ol çocuklar. İki evet demişiz ilk turda. Rüya hayır demiş. İlk sözüyle evet.
Bugün çok güzel.
Ben Bulgaristan'da yaşıyorum. Küçükten beri dans ediyorum. Dans etmeye başladığım anda ben kendimi hiç hissetmiyorum. Program benim için ilk kez tanıyorum.
Gel.
Allah yalarım sizi kız. Oh.
Gitar yapmışım. Çalmayacaksın inşallah. İşte sen onu bırak da Cemil nasıl uyutacağız? Ha? Kanka. Cemil nasıl uyuyacak?
Sarı lacivert Acun oynuyor amına koyayım. <laughs> Orospu çocuğu. Önce dansözleri oynattırdı, bakın dedi, onlar mı ben dedi.
Yordan İliyev.
Evet.
Kızlar Bulgaristan'dan mı?
Evet, Bulgaristan'da.
Sofya.
Yok, Plovdiv.
Türkçe biliyorlar mı?
O Bulgar.
Yani ilk turda bize bir tat verdin. İkinci turda da bunu devam ettirdin. Üstüne bir şeyler koydun. Bizi eğlendirdin. Ben başarılı buluyorum.
O nasıl bir oynatmaktır öyle ya?
Benim oynam.
Ha?
Benim oynam.
Hayır.
Benim oynadığım dans Dans köçek denilir.
Köçekle ilgili o nasıl durum? Böyle böyle.
Ben de bilmiyorum.
Yani ikisine de taş çıkardı.
Cemil. Soru işareti. Adam dün biliyorsun ki sabah namazından sonra uyudu adam.
Yanlış anlamayın da ben beğenmedim yani.
Ezanından sonra mı?
Yarışmanın devamı açısından böyle yarı final şansınızı çok da yüksek görmüyorum.
Sabah ezanından sonra uyudu.
Tabii bilmiyorum, kadının kararı bu ama ben çok sıcak bakmıyorum yani.
Adamı nasıl uyutacağız?
Yordan ben sıcak bakıyorum sana.
Aka bir şey söyler misin? Saat 11 çeyrek geçiyor.
Çünkü sen insanları eğlendirebiliyorsun bence.
Abi nasıl uyutabilirim Doğancan ben uyumayacak bir adamı?
O açıdan gayet pozitifim. Tebrik ediyoruz.
Bekleyeceksin abi uyumasını.
Yani sonucu arkadaşlarımız belirleyecek.
Yoksa başkasını korkutacak.
Alkışlarla uğurluyoruz. Sağ olun.
Yapacak bir şey yok. Bir de Tuncu korkutacak. İkisi olacak verecek.
Yetenekli Ses Türkiye'de bu akşam birinci olan ismi açıklıyoruz.
Yusuf'u konuştun mu Yusuf'la hiç? Ha? Bir küçük kurbağa çalsana. Küçük kurbağa çal.
Çok güzel kız.
Я мечтала быть певицей.
Şöyle bir sevgilim olsa, sesi de böyle güzel olsa.
Каждую песню я стараюсь прочувствовать.
Ana Türk değil lan.
Yetenek Sizsiniz bir numara.
Tatlılığa bak. Sıpanın ya.
Merhaba. Teşekkür ederim.
Oleksandra Güler.
Merhaba.
Oleksandra Adriana Lima gibi geldin ya. Maşallah.
Gerçekten öyle.
Thank you.
Çok şık.
Öncelikle salonda bilmeyenler olabilir. Oleksandra Güler soyadından da anlaşılabileceği gibi yengemiz. Evet. Eşi Türk. Ne söyleyeceksin bu akşam?
Like Russian, you're not from here.
Şu kız şu önüme.
Tamam. Peki. Bekliyoruz.
Biz bu şakayı yapıyoruz.
Adam sağ kalıyor sonunda. Ondan sonra
Önce bir Cemile şaka yapak, ondan sonra kendini yiyor bence.
o zaman gidek ayran alak, bir şey yapak yani. Adamı uyutmamız lazım. Değil mi? Şaka yapmak için adamın önce bir uyuması lazım. Bugün yemekte ayran vardı. Cemil iki bardak içse. Yusuf'a söyleyek film izleyek. Başka türlü uyumaz. Tamam mı? Uyutmamız lazım.
Cemil'in bu uyumamazlığı beni şu karamsarlığa düşürüyor yani. İşin açığı. Amına koyayım, tavuk gibi uyuyan Cemil görüyor musun? Tespihim nerede kanka? Kendi kendini kes ya da parmağını prize falan sok.
Kanka buradaydı ya.
Kendi kendini kes ya da parmağını prize niye sok?
Kanka bir tespih benden önemli mi?
Hayvan nereye kayboldu ya?
Aldın sakladın mı harbiden?
Oğlum o 2 yıllık tespihim sikerim şimdi. Senden önemli olmayabilir ama yani sana dedik değil mi biz?
Şimdi aldın sakladın, bana ayak mı yapıyorsun?
Kamerayı gasp ederim yani.
Ne?
Kamerayı gasp ederim olur. Almadım oğlum, bana tespihine vermedin sikerim bak ha. Bul lan tespihimi lan.
Buradaymış lan. Tespihin kadar konuş. Kaç kaç şurada.
Bak tespihim bak, parası için demiyorum sana onu. Söylememiş olsan tamam. Sen alışkın değilsin, onu koyan bir yere unutursun.
Kim? Sadece senin derdin dostum. Ama gerçek yüzünü gördüm. Ortaya çıktı.
Evet. Gör.